Evet. üç.
Ne diyeyim bilemedim abi.
<clears throat>
Çok stres yaptım. Şöyle dik oturayım biraz, değil mi? Öyle diyecektim, ben o gözü gördüm zaten.
Sami, sanırım koçlukla ilgilenen herkes seninle e, ilgili biraz araştırıp mutlaka duymuştur ama e, Sami Bugay kimdir? Seni buraya ne getirdi? Bizimle paylaşabilir misin?
Çok teşekkür ediyorum. Valla dört tane başarısız girişimden sonra buraya geldiğimi <laughs> paylaşarak başlamayı tercih ederim. Ee, iki tane kurumsal e, girişimcilik, iki tane bireysel girişimcilik hikayesinden sonra iki bin bir yılında işte hayatımın dördüncü finansal krizinin hemen ardından koçlukla yollarım kesişti.
Hı hı. Hı hı.
O süreçte bir e-ticaret şirketinde operasyondan sorumlu genel müdür yardımcısıydım.
Hı hı.
Genel müdürüm dedi ki, Sami iki tane şirketi birleştirebilir misin? Şimdi genel müdür böyle bir şey sorduğu zaman can ister mi birleştirir misin tadında olmuyor genelde. Yani bunlar birleştirilenin e, kibar versiyonu ve bir kurban bayramı öncesi yüz on kişiyi işten çıkardım. Bu yüz on kişiyi işten çıkartıyor olmak gerçekten benim iç dinamiklerimi bayağı bir derinden etkiledi.
Hı. Hı hı.
Ve dedim ki bu kadar dağıttıktan sonra organizasyonun içerisinde ne yaparsak ortak hedefe doğru birlikte hareket edebiliriz. Ve o süreçte bir danışan olarak koçlukla tanıştım. Yıl iki bin iki.
Hı hı. Ne iyi olmuş.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok mersi. Ondan sonra tabii sürecin içerisinde bir profesyonel olarak koçluğun ne kadar işime yaradığını, birlikte çalıştığım takımla olan dinamiklerimi ve kendi iç dinamiklerimi ne kadar iyileştirdiğini, ne kadar faydalı olduğunu deneyimleme fırsatını yakaladım.
Hı hı.
Ee, ve iki bin dört yılında başka bir şirkette kurucu genel müdürken, yine bir teknoloji şirketinde, dedim ki bunu bir yönetsel yetkinlik olarak almak ne kadar anlamlı olur.
Hı.
Ve Türkiye'deki ilk koçluk eğitimlerini almaya başladım o tarihte. Bir hani liderken bunu da bir yetkinlik olarak kurmak adına, kullanmak adına daha doğrusu.
Hı hı.
Ardından iki bin dört yılı o şekilde geçti. iki bin beş yılında dedim ki yani profesyonel hayata ben ne şekilde katkı vermek istiyorum? Bu sadece kurumsal hayattaki bir Pozisyonlama olabilir yoksa daha farklı bir alternatif olabilir mi derken iki bin beş yılında koçluğa doğru geçtim ve iki bin beş yılından beri yaklaşık on beş yıldır sadece koçluk yapıyorum.
Çok büyük bir yatırım gerçekten. Hayatından bu kadar uzun bir süreyi veriyor olman gerçekten çok değerli. Hepimiz adına.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.